Kamon Beybi! Bugün sizlere Enter the Gungeon adlı oyunu tanıtacağız.
Gungeon ne oğlum?
Kelime oyunu yapmışlar abi. Dungeon yerine Gungeon demişler. Türlü türlü silahlar ve zindanlar var o yüzden.
Apartman toplantısı mı var? Niye herkes burada?
Burası zindanlardan önce soluklanma yerimiz. Şimdi ben pilot adlı karakteri seçtim.
Oo, kaptan pilot.
Ama bu sefer sen de oynayacaksın. Beraber oynayacağız.
Bak, geçen sefer de öyle demiştin ama klavye, joystick falan vermedin elime. Millet dalga geçti telepatiyle mi oynuyorum diye.
Tamam tamam bu sefer vereceğim, merak etme.
Oğlum ben niye mor rapçi oldum lan?
Başka adam yok abi, idare ediver bu seferlik.
Bunlar kim? Bodyguard mı? Oğlum zindana mı giriyoruz, diskoya mı belli değil.
Abi biz bir arkadaşa bakıp çıkacağız.
Damım olur musun Zeki? Damım ol benim.
Abi başlatma damına, yürü içeri.
Ee, kapattılar bizi buraya, şimdi ne yapacağız?
Abi bu oyunun olayı bütün zindanları tek tek geçip ilerlemek.
O kadar mı?
Aynen o kadar. Ama oyun çok zor. Düşmanlar çok fazla. En başta dandik silahla başlıyorsun falan. Neyse hadi gel ilk zindandan başlayalım.
Anam! Zeki ne oluyor burada? Oğlum çok karışık burası.
Aynen abi. Çok fena içerisi. Sürekli hareket edip zıplaman lazım. Sabit durursan ölürsün. Sabit durma sakın.
Safranbolu! Severim hepinizi dolu dolu!
Abi ne yapıyorsun? Kaçma, gel yardım et.
Mobilyaları inceliyorum oğlum.
Heh, tamam şimdi bu ilk odayı temizledik. Şimdi diğer odalara geçeceğiz.
Ben bu masayı beğenmedim. Kaldırın bunu buradan.
Ben de bunu beğenmedim. Kaldırıyorum.
Oğlum ne biçim oyun bu, masa devirip duruyoruz.
Tamam şimdi başka odaya geçelim.
Ah pardon.
Abi ayıp oluyor. Al ulan sen de. Lan al hadi.
Lan! Al lan al!
<laughs> Tamam abi bırakalım geyiği. Yürü yürü.
Oğlum bizim amacımız yok mu lan? Salak salak geziyoruz.
Var abi var, anlatayım. Bak bu bizim haritamız. Soru işaretli yerler henüz açılmamış odalar. Tek tek o odalara girip boss savaşına kadar ilerlememiz lazım.
Allah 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 Allah!
Dur abi dalma öyle.
Lan! Öldüm ben Zeki! Hayalet oldum.
Ya bravo abi, vallahi bravo. Zaten zor oyun, bir de tek başıma bıraktın beni.
Ben sana öbür dünyadan pozitif enerji yollayacağım, merak etme.
<laughs> Hadi oğlum zıpla. Hop, dayanmam lazım.
Uçuyorum her gece, her gece başka bir alemde.
Oh neyse bu oda da bitti.
Heh.
Abi pıt mı yaptın yoksa hapşırdın mı?
Hapşırdım oğlum.
Emin misin? Bence osurdun.
Yok oğlum, tekrarını izleyelim istersen.
Biliyordum işte osurmuşsun.
Ne yapayım lan, içim şişti. Gazım var sabahtan beri, hayal hayal geziyorum zaten.
Neyse hadi leş gibi koktu, gidelim buradan.
Aha bu ne? Mezar var burada.
Dur bakalım içinden ne çıkacak.
Aha ben çıktım. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Dur iki dua edelim mezarımın başında. Amin.
Hadi gidelim. Aa bak bak işte olaylar değişiyor şimdi. Boss'un mekanına geldim.
Ben çok tırstım Zeki. Ne böyle kuru kafa falan, sakata gelmeyelim.
Sakatın kralını yaşayacağız abi. Bittik bittik.
Ahanda! O ne? Karga karga gak dedi. Gel taramalımın tadına bak dedi.
Vay vay vay. Boss'a bak arkadaş.
Kaslı güvercinlere bayılırım.
Yedim ulan seni. Aa!
Haydi bre!
Anam öldüm ben. Abi kaç kendini kurtar.
Ulan ne yapacağım ben bu manyak kuşa? Kışt oğlum kışt! Oha! Vay vay bana, vaylar bana! Ben de öldüm Zeki. Çok artistik öldüm yalnız ha. Bakar mısın hareketime?
Bittik abi. Şimdi ta en baştan başlayacağız bütün oyuna.
Nasıl yani? Şaka mısın oğlum? Kaydetmiyor mu bir yerde?
Yok abi bu oyunda save olayı yok. Her şeye en baştan başlıyorsun.
Saçmalama Zeki, böyle oyun olmaz.
Hadi abi hadi bir daha. Hadi yürü.
Hayır!